Siyasi tarihimizin en ağır saldırısını yaşayan ülkemiz için bu tarih milletimizin varoluş bilincini kararlılıkla ve canı pahasına ortaya koyduğu bir milat oldu. O akşam kadınıyla, erkeğiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, A partisiyle, B partisiyle, baş açığıyla, başörtüsüyle her bir kardeşimiz ay yıldızlı bayrağımız yere düşmesin diye canını ortaya koydu. Ben tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize sağlıklı ve hayırlı uzun ömürler temenni ediyorum. Ben biliyorum ki bu şehir Osmanlı'yı kuran şehir. Bu şehrin toprakları şehit kanlarıyla sulanmış. Her biriniz bayrak, vatan ve millet sevdalısınız. Allah hepinizden razı olsun. Her on beş Temmuz'da bir araya gelmek, her on beş Temmuz'da bu iradeyi ortaya koymak gerçekten çok kıymetli ve değerli. Çünkü bu tablo bu millete, bu devlete asla ve asla el kalkamayacağının en önemli göstergesidir diyorum. Bizler asla on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Serden geçti yine, vatanını vermedi, meydanları kuşatıp bozdular ihaneti.